Lavantalar, kül çiçekleri, Avustralya yediveren dutları. Bunlar da gojiber arkadaşlar. Yeşilliği videodan hissedebiliyor musunuz bilmiyorum ama hepsi patladılar şükür. İşte kendi çapımızda üretim yapmaya çalışıyoruz. Hilal Fidancılık sıfır beş yüz beş beş yüz kırk altı kırk bir seksen beş. Ahududu, polka, yediveren, erkenci ahududu, böğürtlen, gojiberi, hanımeli, lavanta, biberiye satışlarımız on iki ay boyunca açık kök ve Mart'tan sonra da tüplü saksılı olarak satmaktayız arkadaşlar. Bahçemiz Konya Meram Gödene'de. Herkese üretim yapmaya tavsiye ediyorum. Ahududusuz bahçe kalmasın.